Kaç parça olduğunu sayacağız. Harun Bey, Nazime Baysan'ı giydirelim. Kim var Nazime Baysan? 34 yaşında erkek hasta dış merkeze karın ağrısı nedeniyle başvuruyor. Orada çekilen görüntülerinde karnında yabancı cisim olduğu söyleniyor. Bize yönlendiriliyor. Bizim yaptığımız değerlendirmede midesini çok aşağı doğru çeken değişik çaplarda metalik ve taş vasfında yabancı cisimler olduğunu gördük. İlk başta bir endoskopi yaptık. Endoskopide kaotik bir tablo olduğu için ameliyata karar verdik. Ameliyatı da çok değişik ve çok sayıda yabancı cisim olduğu için açık ameliyatı tercih ettik. Kapalı ameliyatla çıkması eksik olurdu. Ameliyat esnasında çivilerden bir iki tanesinin midenin duvarını tam geçip batına doğru ilerlediğini gördük. Onun dışında kalın bağırsakta da 2 adet metalik, 2 adet de taş olmak üzere 4 adet değişik ebatlarda yabancı cisim olduğunu izledik. Midesini açtığımızda görüntülerde gördüğünüz değişik ebatlarda pil, mıknatıs, çivi, metalik paralar, cam parçaları, vidalar olduğunu gördük. Midesini tamamen temizledik. Açtığımız mide defektini kapattık. Fakat kolon segmentine giden yabancı cisimlere müdahale etmedik. Seri görüntülerimizde ilerlediğini ve çıktığını gördük. Böyle hastalar genelde erişkin yaş grubunda çok sık gördüğümüz hastalar değil. Daha çok çocukluk çağında yanlışlıkla veya bilinçsizce yutulan metal veya değişik vasıfta yabancı cisimler olabiliyor. Pediatrik yaş grubunda görülüyor da erişkin yaş grubunda ise daha çok psikiyatrik hastalığı olanlar, mahkumlar veya istismar amaçlı kullanılabiliyor. Bizim daha önce böyle bir hastamız da oldu. O da çok çarpıcıydı. 75 tane onluk çivi yutmuştu. 2 tanesi soluk borusuna kaçmıştı. 73 tanesi midedeydi. O hastamız bir yıl önce gördüğümüz bir hastamız da o hastayı da şifayen taburcu ettik.
Şu anki sağlık durumu stabil seyrediyor. Yavaş yavaş rejim, yani yeme içmeye başladık. Tolere ediyor. Drenlerine herhangi bir kaçak bulgusu, drenlerinde bir kaçak bulgusu yok. Yani stabil seyrediyor. Serviste takip ediyoruz. Bir problemimiz şimdilik yok. Kan tablosu stabil. Durumu şu an iyi.
Burhan Demir, Van'da oturuyorum. Hastanın abisiyim. Adliyede çalışıyor ki engelli mamurdu kendisi. Bana telefon geldi, dedi karnı ağrıyor. Ben hastaneye getirdim. Beni 100. Yıl Araştırma Hastanesi'ne sevk ettiler. Böyle getirdiler, 8 saat aç bıraktılar. Sonra 3-4 saat ameliyat oldu. O demirler çıktı, demir çıktı, para çıktı, çivi çıktı.